Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni saç modelim. Evet arkadaşlar, saçlarımı kestirdim. Bir dakika. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine dediğim gibi şu yastığı altıma koyayım. Hoppa bir para. Hop şöyle oturayım. Şöyle uzak kaldım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Flash TV'de <laughs> Flash. Yeni saç modelim arkadaşlar nasıl? Bir Neymar'ın böyle saç modeli vardı, ondan yaptırmaya çalıştım. Oldu mu? Bakın bugün sizlerle bir çanta tanıtımı yapacağım. Ama bu çanta onlar gibi değil. Bu ara kameramın üstünde flash var, o yüzden. O çantalar gibi değil arkadaşlar. Bu çanta Korayspor'dan 50 TL, hani nasıl bir şey, onun için ben söyleyivereyim dedim. Ben bunu 50 TL aldım. 50 TL'ye kolayca alabileceğiniz bir çanta. Evet, böyle arkasında şeyleri var. Bak şurada acıtmaması için. Evet. Kollarında arkasında yine şuralarını acıtmamak için. Burada ne yazıyor önünde? SP2. İnanmayanlar için arkadaşlar Korayspor'da aldım. İnanmayanlar için. Poşeti de burada. Alın arkadaşlar. Korayspor. Koray Spor. Ay ben bunu Kent Meydanı'ndan, yani orijinal şeyinden aldım. Yani akıl çantası geliyorum diye. Buradan en güzel sevdiğim şeyi, ben böyle dışarı falan gezmeye giderken ben bunu kullanıyorum. Nedense hani böyle ihtiyaçlarımı koyuyorum. Kamerayı falan her an çekim olsa diye şuraya koyuyorum. Arkadaşlar bu şu kadarcık, yani şu kadarcık. Şu kadarcık bir şey değil. Şu kadar da değil. Aha da şu kadar arkadaşlar. Şu kadar. Şu kadar. Yani bas bayağı büyük. Şu elimin şurasına geliyor. Aha papuç kadar. Şöyle yapacağım. Yani aynen şu kadar. Başka arkadaşlar bayağı büyük şurası. Yanlarında her zamanki gibi iki tane şeyler var. Biri burada. Biri de burada. Arkadaşlar başka özelliği burada şeyi var. Burada şu küçük şeyini saymazsak iki tane şey var. Bu ikili fermuarları var. Arkadaşlar. O saçımı çok seviyorum lan ben. Daha çok sevdim saçımı. Arkadaşlar böyle arkasının yok lan. Aa, 3 tane şey varmış. 3 tane varmış arkadaşlar.
Bak. Şu enerdeki 1. Bu 1. 2. Şurada bir tane de var. 3. Bunda da 4. Yani bayağı bir iyi. Almanızı tercih ediyorum arkadaşlar. Şöyle sapı da var. Şöyle hemen göstereyim. Böyle arkadaşlar çok kolay, çok rahat verici. Çok güzel bir çanta. Neyse arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Gelecek bölümde görüşürüz. Bay bay. Kameraya niye çıkmadım ben? Benden bugünlük bu kadar. Gelecek bölümde görüşürüz. Bye. Bye. A. R.